Depresyon. Depresyon, kendine özgü belirtileri olan, çok iyi tanımlanmış, ciddi ve ciddiye alınması gereken bir hastalıktır. Herkes yaşamının bir döneminde hüzün, keder, mutsuzluk gibi duygulanımlar yaşayabilir. Bunlar genellikle yaşanan olaylarla ilişkili ve geçicidir. Oysa bazen bu duygulanımlar daha aşırı boyutlarda ve daha uzun süreli olabilir. Hatta bazen buna yol açabilecek belirgin bir neden de yoktur. Veya neden vardır ama gösterilen duygusal tepkinin süresi ve yoğunluğu beklenenden fazladır. Eğer kendinizi hemen her gün üzgün, kederli, morali bozuk, mutsuz, dertli, çaresiz, sıkıntılı, zavallı, boşluktaymış gibi ve benzeri olarak tanımlıyor ve hissediyorsanız, eskiden zevk aldığınız etkinliklerin çoğuna karşı ilginizde azalma varsa, iştahınızda azalma veya artma varsa ve istemediğiniz halde kilo veriyor veya alıyorsanız, hemen her gün uykusuzluk çekiyor, uykuya dalmakta güçlük çekiyorsanız, sabahları istemediğiniz halde erken uyanıyor ve gece sık sık uyanıyorsanız, hemen her gün yakınlarınızın da fark ettiği şekilde konuşmanızda, düşüncelerinizde ve davranışlarınızda bir yavaşlamadan yakınıyorsanız, karar vermekte, etkinliklere başlamakta ve sürdürmekte güçlük çekiyorsanız, enerji kaybınız olduğunu hissediyorsanız, bedeninizde nedeni bulunamayan ağrılar, nefes darlığı, yorgunluk, baş dönmesi, mide ve bağırsaklarda gaz, ishal, kabızlık dönemleri gibi yakınmalarınız varsa, değersizlik, kendini beğenmeme veya küçük görme, kendini kınama, suçlama ya da suçluluk duyguları sizi rahatsız ediyorsa, basit konularda bile karar vermekte güçlük çekiyorsanız, yineleyen biçimde ölsem de kurtulsam diye düşünüyorsanız veya aklınıza intihar düşünceleri takılıyor veya intihar planları yapıyorsanız, bunlardan birkaçı sizde varsa depresyonda olma olasılığınız çok yüksektir. Bir uzmandan yardım almak oldukça önemlidir.